Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir aracımızla beraberiz. Hemen güzelliklerini sizlerle paylaşayım. Gel bu tarafa. Aracımızın kaputunu ustamız boyamış. Tabii bu boyalar normal. Ama tabii buradaki cıvatasını takıp buradakini gevşek bırakmış. Kaput yolda giderken fırlayabilir. Bunlar normal. Doğal. Çamurluğumuz değişen. Farımız tamirli, işlemli. Buraları gözüküyor zaten kaynakları. Burada podyemizde bir işlem var. Görüyor musun? Kılıç sacı ve bu podye kısmında. Burada şasemizde ufak bir eziğimiz var şurada. Kamerada belki gözükebilir. Sonra devamında gel. Ben burada şasemizi, şuradaki şasemizin işlemli olduğu kısmı gör. Gördün mü? Bak senden de hiçbir şey kaçmıyor ha. Hemen buradaki yanığı gördün. Bak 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 buralarda yanık var. Bu neden kaynaklanıyor? Hemen oradan devamını getirelim. Buraya bak. Bak görüyor musun? Hava filtre kutumuz yanmış. Alttaki tesisatı gör. Tesisatımız yanmış. Sebebi de bak görüyorsun. Bak bak kutup başı boşta görüyor musun? Kutup başı boşta. Bu kutup başı bunun değil. Çünkü bu arabada bir yanma işlemi gerçekleşmiş. Aracınıza modifiye, tesisat, ıvır zıvır bağlarken bunlara dikkat edin. Bak görüyor musun? Burada iptal söz konusu var. Burada akünün patlama sonucu burada yanma söz konusu. Gördüğün bu parçalar yanmış. Aracı yanmaktan kurtarmış. Ama bazı noktalarda bir yanıklarımız var. Siz siz olun. Araçlarınıza modifiye yaparken, tesisat bağlarken mutlaka dikkat edin ki başınıza bir iş gelmesin. Hayrını gör İstoç'tan selam olsun.